Noch hinzu habe ich das noch als Beweis gegen die Türkei, gegen Deutschland und gegen diese Person, die ich in Spanien erwischt habe. Das sind ja alles Polizisten, Staatsanwälte und Richter, mit denen sie gemeinsam lügen und betrügen. Sowohl in Deutschland über die Staatsanwaltschaft, über die Richterschaft und sogar Täterschaft bei der Bundestagsabgeordneten, bei der Ärztekammer und sogar bei der Präsidentschaft, sogar von verschiedenen Ländern. Ne? Deutschland und Türkei schützt komplett ihre Mittäter von internationalen Ländern. Jeder weiß, dass das Bennys Familie ist in der Türkei. Ruhi Gedik Familie hat sogar Militär, Polizei unter der Hand, Keskin, Özalit, ne? Seit 94. Und die waren gemeinsam alle in Spanien und haben Raubmord gemacht. Ne? Die haben 11 Schiffe Kokain geklaut, die haben Kunstschätze geklaut vom Vatikanbank, Vatikanmuseum, Vatikanbank, Geld haben sie geklaut und werden noch in Deutschland und Türkei als Polizisten, Staatsanwälte, Richter geführt und sie haben sogar Anwälte und fliegende Richter, Staatsanwalt und Polizei unter der Hand. Was habt denn ihr euch da aufgebaut, Deutschland und Türkei? Erzählen wir. Und dann habt ihr noch Leute, die irgendwelche Lügen erzählen und noch sehr viel Geld kassieren und noch versuchen, von anderen Leuten die Straftaten mir anzuhängen. Zum Beispiel Kadir Şeker und Hüsnü Şeker haben 800 Millionen oder 80 Millionen Dollar bekommen. Das Geld ist nach Kayseri zu Fatih Şeker oder Fatih Abi, ich weiß nicht, wie die heißen. Die sagt doch immer Hüsnü Şekers Bruder. Die haben mit diesen Zuhälter, Wirtschafter Savaş und Ruhi Gedik in Yeni Bosna ein Juweliergeschäft, mehrere Juweliergeschäfte und die Türkei verdient mit von diesen Personen. Und dieser Savaş hat sogar einen Puff <laughs> auf der Breite Gasse und hat sogar Prostituierte, wo sie seit 32 Jahren wahrscheinlich in Straftäterschaften von der Staatsanwaltschaft, Richterschaft und Berliner Staatsanwaltschaft und Richterschaft gemeinsam Täterschaft haben, seit 32 Jahren.
Und in der Türkei auch. Weil die Personen untereinander Täterschaft haben, blockieren sie die Präsidentschaft, um dass ich nicht die Personen verhaften lasse. Und die Staatsanwaltschaft, deutsch-türkische Staatsanwaltschaft, redet sich raus und sagt, ja, ihre Familie hat Geld angenommen, erst wenn sie das zurückgeben, werden sie freigesprochen. Ja, was habe ich denn jetzt mit meiner Familie zu tun? Meine Familie sind andere Personen und ich bin eine Person. Ne? <laughs> Deutsch-Türkische Staatsanwaltschaft. Ya oğlum ya, ama, lan oğlum siz bu devlet, savcılık, hakim şeylerini siz çocuk oyuncağa mı benzediniz lan? Guck mal noch, wie die noch gemeinsam lügen und betrügen in Deutschland und Türkei. Und noch Bezirksrichter, Bezirksstaatsanwalt, Bezirkspolizei haben sie unter der Hand, die Personen, die 94 über 800 Präsidentenfamilien entführt und vergewaltigt haben und die mehr als die Hälfte ermordet haben. Und haben noch mit geklautem Geld Personen bezahlt. Und die Steuerbehörde hat sogar prozentual was kassiert. Die Richter, die die Leute schuldig als unschuldig betitelt haben und als Helden betitelt haben, ranghöhere Offiziere gemacht haben, die haben sogar geklautes Geld bekommen, durften es behalten und lügen gemeinsam immer noch. Deutsch-türkische Richterschaft, Staatsanwalt, Polizei und angeblich Abhördienst, dass die alles abhören und so. <laughs> Ich habe euch doch gesagt, ihr könnt nur hier, wenn ich mir einen runterhole, das abhören, da müsst ihr aber Ohrhörer drauf machen, weil ich wichs ganz, ganz leise. Ne? Das ist ayıp, wenn man zu stöhnt oder so. <laughs> Lan böyle sizin gibi iki enayi hayatımda görmedim ya. Gidip yalancı sahtekarlık yapıyorsunuz. Bir de hiç utanmadan para alıp suçlulardan, suçluları koruyorsunuz. Ondan sonra da masum insanların üzerine suç atmaya çalışıyorsunuz. Sizi amına koyduğum orospuları sizi. Siz kimsiniz de size para versinler he? Yalancı şahit göt verenler sizi. He? Orospu çocukları sizi. İşte in so einem Land leben wir. Türkei und Deutschland ist komplett Entführer. Merve Koşar ist Entführer, weil sie mich verurteilt hat, verurteilen ließ, Türkei. Und die Richter und die Staatsanwälte, die waren ja gemeinsam in Spanien. Und diese Vanlı Parlar ailesi mi, Parlak ailesi mi ne, die gehören zu Heinrich Reuss. Düşünsene bak, Türkiye Cumhuriyeti'nin başsavcısı Almanya'daki o Heinrich Reuss darbecilerin, imparatorların arkadaşları, suç ortakları. Hanau'da birlikte yaşıyorlardı. Reuss, iki tane S var arkada.
Bunlar da Sema Parlak'la Sema Parlar'ın suc ortakları. Ali Koç'un suc ortağı yani. Böyle diyeyim. Türkiye ile Almanya'da diyor ki Cumhurbaşkanları alıkoyulmuşlar. Bizi kim alıkoydu? Bizi kim kaçırdı İspanya'ya falan. Aa işte kaçıranları ben yakaladım. Almanya'da yakaladım, İspanya'da yakaladım, Türkiye'de yakaladım. Gene Cumhurbaşkanları adamları koruyor. İki ülke. Ya. Bir de çalıntı para vermişler aileme. İşte kime ver? Songül Şeker'den Kadir Şeker, bir de çoğu kişiye. İşte sizin o vergi piçleriniz hep vergi alıyor ya, hep unuttunuz mu? Hep vergisini alıyordunuz yani siz, hemen kara para oldu muydu? Hatırlıyor musunuz? <laughs> Bunu da sizin Alman suç ortaklarınızdan öğrendim. Enayiler. <laughs> Almanya'daki hakimeler diyordu öyle. Bunlara para verdi miydi hemen vergi dairesinden de adamları gönderin ki kara para onların üzerinde olduğu belli olsun. Öyle kanıtlarız her şeyi diyor. Kimseye bir şey söylemeyiz falan. <laughs> İpne %100 maliye bakan polisleriydi onlar da. İşte kim bu kara para işine bakıyorsa. O ne kadar uyanık orospular değil mi Türklerle Almanlar? Hem kendileri çalıntı para veriyor millete, hem de hemen vergisini alıyorlar ki ha bu paralar onlarındı diye. Kötü olanlar, o paralar çalıntıysa iyiydi. Siz niye o zamanları el koyup da adamları tutuklayıp sormadınız kimden aldığınızı? Hı? <laughs> Orospunun çocukları sizi. Siz var ya, sizi o kanıtlarla sikecekler. O topladığınız sahtekarlık kanıtlarla sikecekler Türkiye'nin Almanya. <laughs> 32 sene suçluları tutuklamıyorsunuz. Para verenleri bile ben yakaladım lan. Ha işte Marmara Park, Migros. Adamlar 95'ten beri çalıntı para tarihi eser satıyor amına koyayım. Ya. Kaç tane AVM'nin isimlerini ben yazmıştım 94'te. Hepsinin kağıtlarını ben polislere verdim bile. Böyle bir piç ülkesiniz oğlum siz işte. Tam orospu fahişe bir ülke işte. Parayla satın alınmış bir orospu. İki ülkede. Onun için orospuları medya üzerine paylaşmak lazım, biliyor musun? Kusura bakma, orospusunuz çünkü para karşılığına yalan söylüyorsunuz. Kim bilir siz kaç kişiyi suçsuz para verip de milleti cezaevine atıp bir de öldürttürdünüz adamları. Aa bunlar cumhurbaşkanlarını tecavüz etti, hemen öldürün öldürün falan misali. Öyle de bir yarak girdi götünüze. <laughs> Enayi göt verenler sizi.
Ha? Kanıt yok etme, kanıt yok etme. Ha? Almanlar öyle yapıyormuş, RAF. Kanıt yok etme, kanıt yok etme. Kimse bir şey söylemeden yok edin hemen. Öldürün, öldürün. Ha? Sizi uyanık göt verenler size. <laughs> Demek gözünüzü kestirdiniz bana ha? İspanya'da öldüremediğiniz için. İşte ha bu bölgedeki PKK'lı piçler bunlar bu. Bu Yozgatlı mıdır nedir, Beşiktaş falan, Kayseri piçleri. Bunlar işte Öcalan'ı olay yerinde alıp kaçırdılar. Alıp olay yerinden kurtardılar. Öyle diyeyim. Türkiye Cumhuriyeti de bunları koruyor. AKP'ciler, CHP'ciler de diyor ki DEM Particiler, onlar da alıkoyulmuş, onlar da tecavüz olmuş, çoluğunu çocuğunu tecavüz etmişler diyorlar. Ondan sonra da bakıyorsun beraber adamlar bir masada oturuyor böyle. Aynısı da Almanya'daki köpekler gibi. CDU, SPD, Cumhurbaşkanlığı, hakimler falan işte. Onun için ben çok seviniyorum sizin medya üzerine paylaştığımı. Çünkü sizin bu yalanlarınız bitmez biliyor musun? Komple ülkeniz cezalanması lazım. Enayiler. Siz kendiniz hayır dediniz, yok dediniz, ben kimseyi tutuklayamam dediniz. Sen İspanya'da değilmişsin dediniz. Sen İtalya'da da değilmişsin dediniz. Ama döndünüz dolaştınız, beni yargıladınız. Yok millet para almış diye. Duyduk duymadık demeyin bak. Alıkoyulmuş cumhurbaşkanlarına diyorum. Ben 1994'te Papa'yı kurtardığım için, bir de çok papa vardı orada. Farklı farklı papa vardı. Cumhurbaşkanlarını, papayı falan kurtardığım için 4. ayın 5'in 94'te İspanya'da Türkiye ile Almanya bana karşı bile bile sahtekarlık yapıp sahte kanıtlarla, sahte şahitlerle beni yargıladılar. Türkiye'de bir de Almanya'da. Bunu Vatikan'a iletmeniz lazım. Vatikan'a iletilir zaten. İspanya'ya. Zaten beni beraat etmişlerdi İspanya'da. Zaten başka da bir sıkıntı yok yani. Bir sıkıntı yapan Türkiye, Almanya, bir de o 94'teki yakalanan şahısların suç ortakları. Düşünsene, Ben'in suç ortakları. Türkiye Cumhuriyet Savcı'nın Türkiye Cumhuriyet Savcısı. Parlar ailesi. Ya da Parlak ailesi. Düşün. Beni kim? Arnavutlu piçin teki, Necati Arabacı'nın suç ortağı. Adamlar 94'te olay yerinde yakalanıyor. 800 ülke adamlarını, Cumhurbaşkanlarını tecavüz ettikleri. Yardım edenler kim? Vanlı, bir de daha farklı ülkelerden gelen savcılar, binbaşılar, hakimler var. Polisler de var aralarında. Düşün.
Ruhi Gedik falan, onların hepsinin suç ortağı. Mehmet Kabul, Murat Çalışkan, Banu Çalışkan. Bunlar hep suçluların suç ortakları. Türkiye Cumhuriyeti ne yapıyor? Kendileri de vardı ya olayların içinde. İtalya'da, İspanya'da. Bir de Almanya'da bunlar dönercileri falan öldürdüler. Döner şeyini ele almak için işte bu doy doy grillciler falan. Bu manav var. Bunlar da Öcalan'ın akrabaları. Onun için Almanlar Öcalan'ı çıkarmaya çalışıyor cezaevinden. Çünkü Türkiye'nin Almanya'nın suç ortağı olduğu için. Böyle bir insansın. Ben mecburum yani bunları hepsini paylaşmaya bütün dünyayla. Çünkü baksana, ben bu kadar kişiyi yakaladığım için İspanya'da adamların hepsi bana karşı yalan söyledi. Almanya'da, Türkiye. Aslında bu savcıları, hakimleri, polisleri falan görevden alıp suçlulara bilgi veriyor diye onları cezaevine attırmak lazım. Türk polis de var, Alman polis, farklı ülkelerden polisler var. Hırvat, UÇK polisleri var. Sırbistan, her yerden vardır yani. Ki hangi orospu çocuğu para alıp yalan söylediyse onlar var işte. Hiç sormuyorlar ki ulan siz de mi yanındaydınız da yalan söylüyorsunuz diye. Hiç böyle şey akıllarına da gelmiyor orospu çocukların. Tabii ki bu orospu çocukları kaliteli orospu çocuğu olduğu için ya biz savcıyız, biz hakimiz, biz her yerden öğreniriz. Siz bokumu öğrenirsiniz siz, biliyor musun? Kendiniz yaptınız bütün suçları, kendiniz kurdunuz dosyaları. Şimdi de kendiniz de suç ortaklarınız da para verdi. Şimdi de kendiniz birilerinin üzerine atmak için insan arıyorsunuz. Yemezler kötü olanlar. Ben sizi yakaladım. Komple İspanya'da olan kişileri. Tabii ki alıkoyulmuş olan cumhurbaşkanları, krallar, peygamber polisleri onlar kanıtlamıştır tabii ki alıkoyulduğu, kaçırıldığı. Ama böyle komünist Türkiye ile Almanya götü dara çıktı, yalanlar ortaya çıktı, adamlar daha yalan söylüyor. Oğlum bütün dünya dağıtacak Türkiye'nin Almanya'yı, köpekler. Beni niye karıştırdınız? Beraatım nerede oğlum? Sizin gibi teröristlerle böyle konuşulur. Milletin karısını, çoluğunu, çocuğunu siken tecavüz edenlerle böyle konuşulur. Piçin oğulları sizi. Kimi koruyorsunuz siz?